Dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Açılay! Açılay, herkes seni arıyor ya.
Ya bir bırakın beni be.
Ne yapıyorsun orada ya kızım? Düşeceksin. Ya Haneke harbiden film çekiyormuş Kapadokya'da.
Ya! Koyma artık bu be.
Kızım harbiden adam resimlerini görmüş, diziden, oyundan showreel'ını seyretmiş, seni seçmiş. Kast ajansları telefona ulaşamamış ki. Ne yapıyorsun sen orada? Rahat otursana şöyle.
Hayır, gerçek mi bu?
Kızım, senaryoyu göndermişler. Ah ufak bir rol. Otelde oda hizmetlisi ama yani pardon Haneke.
Otel o muymuş?
Ya sen kendini mi atacaktın değil mi buradan?
Artık Bora'yı atacağım. Senaryoyu alayım. Türkçe rol. Yani olmadı yabancı dilde olurdu. Zaten ezberlerim bir şekilde. Ne kadar zaman var acaba?
Ya.
Ya daha oryantalist bir yorum mu ister acaba? Ha?
İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Bütün
Haneke maneke. Her şekilde hallederiz. Öp perde.
Caddelerde dolanıp bağırmak.